Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu size gidiyor benim arkadaşım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? İlk videomu YouTube'da paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün yanımda Elmeddin var.
Hızlı ol olmaya çalışacağız arkadaşlar. yirmi dakika sonra maç var. Maç, maç izlemeye gideceğiz.
Ne yani? Fenerbahçe Olympiakos maçı. Şey bu arada arkadaşlar e, bu bu videoya on like gelirse bu parkurun serisi gelecek. Parkur oynuyoruz bu arada.
Abone olmayı unutmayın.
Yani.
Haritanın adı Biyom Parkur.
Ha, Biyom Tower Parkur.
Bu arada sadece maçı maç kaç kaç biter?
Arkadaşlar yani yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe mi? Fenerbahçe mi yener? Olympiakos mu yoksa beraber mi kalır? Her şey. üç, iki, bir. Bir dakika kuralları oku. Do not break any blocks. Galiba diyor ki blok.
Kısaca diyor ki blokları kırmak yasak. Evet, lütfen peaceful oynayın. Sonucunu anlamadım.
Ben de anlamadım. Neyse, süper İngilizcemiz var ama ha, peaceful moddayız. Blok kırmak yasak. Gidelim. Parkur haritamız bu. Aa, yukarı dolu. Her şey.
Kolada dup. Bu arada arkadaşlar dup sayılmayız. Bu arada burada
Aha. Kısa yol bulduk la en başta. Her şey.
soruyu düzeltmeleri lazım.
Yani zaten maça şey yetişmemiz lazım arkadaşlar. Yani o yüzden biraz şey kısa kısa yollardan kullanacağım. Şey videoyu dondurup dondurup şey gideceğim aynı yere. Siz görmeyeceksiniz ama biraz hızlı olmaya çalışacağım. Vid
Maçı maça gitmem, e, maçı izlememiz lazım da. Burayı
ya sen nasıl atlamıştın?
ne bileyim.
Sen bir, ta bir tane parkur yapmıştık arkadaşlar. Emre'den uzun yerden atlamayı biliyor. Bir dahakine ona vereceğim, o atlasın. O atlama biliyor. Belki oranı atlar.
Yani ne diyeceğim? Biz zamanında bir mesela biz zamanında bir parkur daha yapmıştık. Orada taktik bulmuştum.
Ha, atla bakayım sen. Sen belki atlarsın.
Lan atlayamadık bir dakika. Arkadaşlar tamam hata oldu.
Atlama tuşu. Aynı yere gidip geleceğim arkadaşlar. Biraz hız...
Yanlışlıkla oldu.
Video için heyecanlı olduğum için biraz geç oluyor harbi.
Ee,
Arkadaşlar geldik aynı yere.
bir de
İnanmayanlar vardır da ilk videom olduğu için heyecanlıyım. Yapamıyorum. Ya
ben ben bu işi var ya.
yine aynı yere gideceğim. Video içi olduğum için yüreğim tık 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 yapıyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Biz burada nasıl atlayacağız? Scrap bilmiyorum.
Ben de çok zor. Yani orası o kadar zor ki. Yüreğim şu an tık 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 yapıyor.
Bakın. İnanmayanlar için gösteriyoruz. Biz oraya kadar geldik.
Vay ya. Haydi.
İnanmayanlar için inat.
Bir tane ben yapayım.
Biz oraya kadar. Hadi hadi hadi.
Uca gittim. Haydi lan. Haydi. Haydi lan.
Tamam.
Ve boom. İkinci yere geçtik arkadaşlar.
Dediğimiz gibi on like gelirse buraya devam edecek. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar evet kanalıma abone.
on like gelmezse başka videolar gelecek ama on like gelirse bu parkura devam edecek.
Evet serisi olacak yani on dakika on dakika videolar.
Bildirimleri de açın arkadaşlar. Neydi? Videolardan haberiniz olsun. Hop güzel geldik de ben
Merdiven parkur var. Yandık.
merdivende ben en kötü olduğum yer merdivendir. Söyleyeyim ben şimdi de. Merdiven parkurunu geçmemiz çok zor. İkimiz de merdiven nubu sözü açamadım.
Bir daha yap yapama.
Hemencik dediğim gibi heyecanlı olduğum için oraya gidip gelirim. Arkadaşlar şimdi hemen de deneyecek. Bir dakika şuraya atlayayım bir. Şuraya atlayayım vereceğim. Ha bak şuradan nasıl buraya geç.
Bir, bir ver bakayım.
Şuradan buraya geçmek için şuradan
Atlamıyor.
bir tane ben yapayım. Bir dakika bir tane ben deneyeyim bir.
Niye geçmedi anlamadım.
Lan!
Takıldı oraya. Bir ver misin? Bir ver misin? Ben deneyeyim.
Sen de bir parkur yap.
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar.
Çok gitti ya.
Ben de hep bu sıkıntı oluyor. Çok gidiyorum.
Ya da az gidiyor.
Bak çok zıpladı.
Neyse arkadaşlar biz az önce merdivenli yere gidip gelelim. Arkadaşlar bu arada Fener maçını izleyeceğiz diyor da benim Fener formam yok. Ben Galatasaray'ı tutuyorum ama izleyeceğim işte. Türk takımını işte. Neyse. Bu arada Mbappe var, bir de Icardi var. Galatasaray'cıysam sıkıntı olur belki de Mbappe Fenerbahçe'yi tutuyor. Belki sıkıntı olmaz yani. Her neyse.
Ben Mbappe'yi Fenerbahçe tuttuğunu nereden biliyorum?
Ee, bir tane videoda izlemiştim. Arkadaşlar ben video dışı merdiveni yapıp geleceğim.
Denemek üzereyim.
Arkadaşlar geldik. Ya.
Kaç dakika oldu video?
Ne?
Video kaç dakika oldu?
Videoda beş dakika oldu. beş dakikaya oraya gitmem lazım arkadaşlar. on dakika olsun.
En azından burayı bitirmek, bitirmek istiyoruz.
Yani. Burayı bitirelim de bu kumlu yerde arkadaşlar videoyu bitiririz. O yüzden arkadaşlar videoyu donduruyorum. on dakikalık videolar falan paylaşacağım.
Yani
Çok uzun olmasın diye. Her sefer direkt bu sefer çaba uğraşacağım ama buraya atlayıp geleceğim arkadaşlar. Bak az önce atlaya, atlayamadığım yer var ya, oraya atlayıp geleceğim.
arkadaşlar normalde olsak bu, e,
Normalde olsa arkadaşlar videoyu dondurmazdık ama hem video kısa olmalı hem tele arkadaşlar neydi hızlı yapmamız lazım. Videoyu duydunuz zaten, inanmayanlarınız vardır. Ama şey neydi video için heyecanlı olduğum için, ilk videom olduğu için şansıma soktum ben. Altın bloğu şey gidip geliyorum arkadaşlar. Yani en azından üçün En azından üçüncü yere gideyim de yani o yüzden arkadaşlar. Hadi ben gidip geleceğim. Ha, buralar çok uzak.
Aa, direkt şuraya atasak.
Şuraya atlayacağım.
Buraya da satacağız.
İmkansızı başaracağım.
Orayı ben bile istem.
Neyse arkadaşlar. İki saat yine uğraş. İki saat olmayacak gerçi. İki saat olursa yani şeyi kaçırırız, futbolu. Şey yani video dışı hızlı olduğu için heyecanlıyım bak. Yüreğim şu an Emad'ın biliyor. Tık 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 yapıyor. İlk videom ya.
Arkadaşlar siz böyle diye bakmayın. Kesin şu an delirmek üzere. Bak bu da, bu da inanmayanlara inat zar buraları yapabiliyor.
Hı, şöyle de buradan buraya nasıl atlayıp
Bir nasıl atacağız? Sor, soruyoruz size.
buradan buraya atlamanın mümkünatı yok benim için.
Arkadaşlar parkurda bu olduğumuza bakmayın.
Ya atlayamadım.
Zamanında çok parkur, çok değil ama zamanında dört parkur bitirmişliğimiz var. Yani zar bitirdi.
Yani şey Emad'ın bizde yokken bitirmişti. Şey bir tanesi de Emad'ınla içimiz.
Beraber bitirmiştik.
Hı. Şuradan buraya az önce atladım ama. Arkadaşlar ben altın bloğuna gidip geleceğim. Arkadaşlar şuraya kadar geldim. Diyecektim de. E, canım şey nedense hiç gitmiyor ki şey neydi açlık var. Çünkü sürekli ölüyorum desem yalan.
Lan pis buradayız, pis burada. Lan tam açılmaz.
Hmm. O zaman karpuzlar niye bir yerlerde?
Ol.
<gasps> Çitli yerden sonra çitli yerden nah yaparım. Da ya atlama tuşu bozuk.
<laughs> Ölmedik.
Oha arkadaşlar.
İşte bu durumlar için verdik karpuzu.
Arkadaşlar ben çitler çitlere gidip geleceğim. Çitlerde biraz ilerleyip geleceğim.
Lan.
Ya da çitleri de bir bitireyim mi?
Hayır.
Bir dakika bakayım. Çitleri bitirmeyeyim. Çitlerin en sonuna yakın.
Ben. Hayır.
Gidip geleyim.
Ol.
Arkadaşlar siz bu arada yüzde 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 yüz eminim. Biliyorum az önceden beri söylüyorum ama eminim ki inanmayacaksınız. Az önceden beri kalp krizi geçiriyorum. Düşmeden zar zor geldim. Düşersem ölürüm. Çünkü upsi düşerse ölürüm. Hayır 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 Allah'ım yarabbim Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben bir dakikaya geleceğim. İçi çözüldüm, buraya geldim. Haydi bismillah. Oy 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 hadi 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 lan. Haydi lan lan hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben yine o şey taşa gidip geliyorum. Şuraya. Haydi.
Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Haydi. Ve yes.
Arkadaşlar ilk video olduğu için kötü olabilir.
Yes. Yes.
Ama ilk, o da ilk video olduğu için kötü yani.
Yani. Daha gelişmiş videolar gelecek. Her neyse arkadaşlar her, her videomuzu diyecektik. <laughs> Arkadaşlar her videomuzu diyeceğim şu anda. Her videomuzun sonuna geldiğimiz bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Hemencik. Bye bye.